İslam'ın insana verdiği kıymet nerede? Bu sahte 20. asrın verdiği kıymet nerede? İnsan mı kaldı yeryüzünde? İnsan mı kaldı yeryüzünde? Birbirini parçalayan, birbirine karşı cinayet işleyen, birbirinden hızla uzaklaşan vahşi bir toplum dünyada meydana gelmiştir. Birbirini anlamayan, birbirini sevmeyen, birbirine insanlık muamelesi yapmayan bir topluluk meydana gelmiştir. Makine bugün insandan daha kıymetlidir. Motor insandan daha kıymetlidir. Eşya bugün insandan daha kıymetlidir. Mesela bizim memleketimizde eşya, madde, ticaret eşyası her gün biraz daha pahalanıyor. Türkiye'de insan her gün biraz daha ucuzluyor. Eşya pahalandıkça Türkiye'de insanlar ucuzluyor. Her köşede bir insan ölüyor, tavuk ölüsü kadar dikkati çekmiyor. Veyahut da bakıyorsunuz, memlekette 1000-2000 kişi öldürülüyor, hiçbirisinin katili meydanda yok. 1800 kişi, 1900 kişi öldürülüyor, cinayete kurban gidiyor, kurşunlanıyor, hiçbirisinin katili bulunamıyor, bulunamıyor. Ama öbür taraftan efendim mühim kabul ettikleri bir gazeteci öldürülüyor, onun katilini ararken öbürlerinden daha fazla dikkat gösteriyorlar. Eşitlik diye bir şey yok. Gazeteciye bu kadar kıymet veriyorsunuz? Ha onlar insan değil efendim, vatandaş değil onlar. İnsanlık anlayışınız bu mu sizin? Herkes insandır memlekette. Herkes insan muamelesi görmek istiyor. Herkese insan muamelesi yapacaksınız. Bir gazetecinin öbür insandan hiçbir farkı ve imtiyazı yoktur. O da insan, o da insan. Niye o kadar insanın katiline dikkat edilmiyor da illa birisine dikkat ediliyor? Niye eşitlik yok, niye adalet yok, niye insanlık muamelesi yok? Bu fark nereden geliyor? O Allah'ın haşa bir şey mi o? Bu fark nereden geliyor? Nerede insanlık, adalet, eşitlik? Hani hürriyet, hani demokrasi? Hani eşit muamele? Hani vicdan hürriyeti? Hani vatandaşa eşit muamele? Sen gel bu lafları benim ayağımın altına anlat. Ben de inanıyorum zannediyorsun. İnsanlık anlayışı. Şu memlekette insana değer verildiğini veya verilmediğini anlamak için gelsinler de dolmuş durağında o dolmuşa binen insanlara baksınlar. Dolmuşlara binen, belediye otobüsüne binen insanlara baksınlar hele. Bizdeki belediye otobüslerine insanların itile kakıla doldurulduğu gibi Avrupa'da bu otobüslere vallahi hayvan doldurulmaz, hayvan. Ne insanlık anlayışı şimdi?
Dolmuşun içine doldurulan insanlara bakın da hele insanlık muamelesi var mıdır göreceksiniz. Dolmuş muavini, şoför ön tarafta çalgılı dalgalı, arka tarafta serseri bir muavin koymuş adam tuttuğunu davar gibi dolmuşa dolduruyor. Eğer sığmıyorsa af buyurun arkasına ayağıyla tekme atıyor. Geç lan içeri diyor. Ne insan cemiyeti bu cemiyet? Siz bu cemiyete insan cemiyeti mi diyorsunuz? İnsanlara kıymet mi veriliyor zannediyorsunuz? Gidin sinemalarda bakın, çırılçıplak seks filmleriyle kadınlar vallahi satılıyor. İnin İstanbul'un en kalabalık yerlerinde, ayakta ve açıkta otellere, bilmem gazinolara kadın satılıyor. Kadınlar satılıyor kardeşim. Ne insanlık muamelesi. Şimdi bir de futbol transferi diye bir şey çıkarmışlar akşam. Üzüldüm, son derece üzüldüm. Bilmem nerenin futbolcusu 6 milyona alenen satılıyormuş. Futbolcu diye adam satıyorlar. İnsan satılır mı ya? Futbol transferi falan kulüpten falan kulübe 6 milyona adam satılıyor. Ve buna müsaade ediliyor. Ne insanlık anlayışı bu? İnsan satılır mı? Öbür taraftan Anadolu'nun cahil bir insanı 50 bin lira, 60 bin lira başlık alarak kızını bir başkasına nikahla verse, buna yobazlık, gericilik diyorlar. 6 milyona futbolcu lafıyla adam satılıyor, buna ilericilik diyorlar. Yuh sizin anlayışınıza be! Yuh sizin anlayışınıza! Utanmaz herifler! Medeniyet anlayışı. Anadolu'nun gariban bir aşiret reisi 50 bin lira başlık almış, kız vermiş, vay zalim herif diyorlar, ona hücum. Buna niye hücum etmiyorsunuz? Burada adam satılıyor. Yani şu cemiyet cemiyet mi kardeşim Allah aşkına? İnsanlık diye bir şey var mı şu cemiyette? Konuşturmayın beni. Yüreğim parça parça oluyor bunları görünce. Hiç içime sığmıyor. Nefes alamayacak halde sıkışıyorum yani. Ve bütün bunlar sahtekarlıktır, saçmalıktır bunlar. Medeniyet böyle şey olamaz. Ne medeniyeti bu? İnsanlar ucuzluyor her gün şu memlekette. Eşya pahalanıyor. Vatandaş günden güne alçalıyor. Aşağılık bir hal alıyor. Eşya karşısında mağlup oluyor insan. Makine karşısında insan mağlup oluyor. Makinanın, motorun gürültüsüne bugün insan mağlup olmuş bulunuyor. Ramazan'ın hakikati nereden bilinecek? Ramazan'ın şuuruna hangi toplum erecek? Ramazan'ın idrakine kim intikal edecek? İslam'ın insana verdiği değer nerede var şimdi cemiyette? Bakınız, oruçtan söz açılmışken ifade edeyim. Hani Ramazan orucu değil de Ramazan'ın dışında tuttuğunuz bir nafile oruç, mesela diyelim ki yarın oruç tutacaksınız. Yarın tutacağınız oruç Ramazan orucu değil, nafile orucu. Şaban-ı Şerif'in içinde tuttuğunuz bir oruçtur. Nafile oruç tutuyorsunuz, Ramazan orucu hariç. Bu nafile, yani sevap kazanmak için Allah'a söz vermişsiniz, niyet etmişsiniz, oruç tutuyorsunuz. Oruç tuttuğunuz esnada Müslüman bir arkadaşınız gelip sizi davet etse, davet ediyor. Nereye? Bir yemek hazırlamış mesela, Müslümanca, içkisiz, alkolsüz, haramsız, günahsız bir davet, bir ziyafet hazırlamış, seni de arzu etmiş, gelmiş Mehmet Efendi, ben bir sofra hazırladım, 3-5 Müslüman arkadaşım, işte düğünüm var, sünnetim var, nikahım var, gelin davetime katılmaz mısın, yemeğimi yemez misin diyor. Sen de oruçlusun, nafile oruca niyet etmişsin. Ne yapacaksın? Allahu Teala buyuruyor ki, ey Müslüman, benim rızam için nafile olarak oruca niyet ettin ama derhal eğer seni çağıran o Müslüman kardeşin darılacaksa, kalbi kırılacaksa, sana gücenecekse sakın aksilik etme, benim için tuttuğun orucu boz, derhal o Müslümanın yanına git, onların cemiyetine katıl diyor Cenab-ı Hak. İslam'ın hükmü budur. İnsana verdiği değer budur İslam'ın. Ey insan, benim için tuttuğun orucu hemen boz, git bu Müslüman arkadaşların arasına katıl, onların arasında bulun, geriye çekilme, uzak durma, cemiyetin huzurunu, onların kalbini kırma, ben senden daha çok razı olurum Cenab-ı Hak. İnsan haysiyetine verilen kıymet, insanlar arasındaki kaynaşmaya, görüşmeye, oturmaya verilen kıymet. Mesela biliyorsunuz hepiniz, senede 5 gün oruç tutmak haramdır. Senede 5 gün oruç tutan cehenneme gider. Ya olur mu öyle şey hocam? Oruç tutan cehenneme gider mi? Gider ya. Niye? Haramdır çünkü. Hangi gün bunlar? Ramazan bayramının birinci günü oruç tutmak 4 mezhepte de haramdır. Kurban bayramının da 4 gününde oruç tutmak haramdır. Senede 5 gün oruç tutmak şiddetle yasak edilmiştir. Niye? Bayram kardeşim. Bayram günü Müslümanlar birbirine gidecek, gelecek, alacak, verecek, yemek, ziyafet, davet, ikram, ihsan. Sen Ramazan'ın birinci günü, kurbanın da 4 günde oruç tutarsan, Müslüman kardeşini ziyarete gittiğin zaman sana şeker tutacak, kahve tutacak, baklava tutacak, yiyecek verecek. Ben oruçluyum deyip de yemezsen o Müslüman kardeşinin kalbi kırılır, seni cehenneme sokarım Cenab-ı Hak.
Görüyor musun? İslam'ın insana verdiği değere bakın, bir de belediye otobüsüne hayvan gibi dolduran vatandaşın haline bakın ya. Ne cemiyeti, ne insan cemiyeti bu cemiyet. Politikacı son derece kurnaz vatandaşı aldatıyor ama bizi aldatamaz ki. Biz Müslümanız. Müslüman katiyen aldanmaz. İyi anlayacağız İslam'ı.